Bakalım Muhammed Masum Hazretleri bizim için neler yazmışlar. Bugüne bize mektup göndermişler. Biz okuyalım ve uyalım diye. Kıymetli bir insandan mektup gelse veya diyelim ki validen veya başbakandan, cumhurbaşkanından bir mektup gelse o diğer herhangi bir mektup gibi olmaz. Bir farkı olur. Bu da Muhammed Masum Hazretleri'nin, İmam Rabbani Hazretleri'nin oğlu Muhammed Masum Hazretleri'nin mektubu. Şimdi okuyacağız. Bu geldi açınca. 400 sene öncesinden bize, bugünün insanlarına mektup göndermiş. Bunlara uyun, böyle olun diye. Bu mektuplar da tabi yazanın kıymetinden dolayı diğer rastgele mektuplar gibi, rastgele diğer yazılar gibi olmaz. Bir farkı olur, bir kıymeti, ayrı bir kıymeti olur. O kıymetini anlayıp da o farka göre hareket edilirse o zaman istifade farklı olur. Herhangi bir bilgi öğreniyormuşuz gibi değil de Muhammed Masum Hazretleri bize ne nasihat ediyor diye, ne buyuruyor diye dinlersek, böyle okursak o zaman istifade çok daha farklı olur. Yani rastgele bir yerden öğreniyormuş gibi değil, onun dizinin dibinde o anlatıyormuş da dinliyormuşuz gibi hissedersek kendimizi, çünkü onların yazıları okunurken ruhaniyetleri gelirmiş. Onlar hatırlanıldığı anda ruhaniyetleri orada bulunurmuş ve oradaki insanlara feyiz verirlermiş. O büyüklerin yazılarını okumanın böyle ayrı bir faydası da vardır. Sıradan bir insanın yazısını okuyunca onun ruhu gelmez. Sadece kendi çabamızda ne öğrenebilirsek onu öğrenmeye çalışırız. O da beyine girebildiği kadar. Kalbe değil, beyine girebildiği kadar. Halbuki o büyüklerin yazıları beyine değil, direkt kalbe tesir eder, kalpte kalıcı olur. Beyine giren şeyler evet öğrenilebilir ama tatbikini yapmak kolay bir şey değildir. Tatbik etmek kalpteki bir meseledir. Beyindeki bilgiyi kalbe indirebilirsek o zaman tatbikat kolay ve güzel olur. Büyüklerin yazıları beyinden ziyade direkt kalbe işlediği için, orada muhabbeti hasıl olduğu için ve yazanın ruhaniyetinden de istifade edildiği için, ondan feyz alındığı için onunla amel etmek kolay ve güzel olur. Peki bugün sokakta insanların %90'ı namaz kılmıyor. Neden kılmıyor? Onlar bilmiyorlar mı namazın nasıl kılındığını? Biliyorlar elbette. Peki neden kılmıyorlar öyleyse? Çünkü rastgele yerden öğrenmişler. Kalplerine değil sadece beyinlerine hitap etmiş o öğrendikleri yazılar. Beyinlerine tamam girmiş, öğrenmişler ama kalplerine girmediği için muhabbeti hasıl olamamış. Dolayısıyla o bilgiyle amel etmek kolay bir şey değildir. O bilgiyle amel edebilmek için o bilgiyle amel edenlerin yazılarından öğrenmek ve Allah adamlarının yazılarından öğrenmek lazım. Sözün tesir etmesi için söyleyenin o sözü tatbik etmesi lazımdır. İmam-ı Azam Hazretleri'ne birisi gelmiş. Çocuğu çok şeker yiyormuş da efendim demiş, benim oğlum çok şeker yiyor. Buna biraz nasihat edin de şeker yemesin. İmam-ı Azam Hazretleri o adamcağıza buyurmuş ki Şu anda söyleyemem. 40 gün sonra gelin, o zaman söyleyeyim diyor. Onlar da bayağı uzak yoldan gelmişler. Herhalde çok uzun nasihatler edecek diye. Onlar da geri dönmüşler. 40 gün sonraya tabi randevu aldıkları için 40 gün sonra gelmişler. Onlar uzun uzun nasihat bekliyorlar. Şeker yemesin diye nasihat bekliyorlar. Gelmişler İmam-ı Azam Hazretleri'nin yanına. Ne buyurmuş İmam-ı Azam Hazretleri? Evladım bir daha şeker yeme. İyi mi? O da peki efendim demiş. Çocuğun babası şaşırmış. Efendim demiş, madem bu kadar kısa söyleyecektiniz, bizi 40 gün evvel niye geri gönderdiniz de tekrar çağırdınız? Bizim köyümüz bayağı uzak. O kadar yerden yaya geldik gittik. O zaman söyleseydiniz ya bunu, bu kadar kısa söyleyecektiniz madem diyor. Buyurmuş ki İmam-ı Azam Hazretleri, o gün söyleseydim sözüm tesir etmezdi. Çünkü o gün ben henüz yeni şeker yemiştim. Onun için sözüm tesir etmezdi. Vücuttan şekerin atılması 40 gündür diyor. Sözüm bugün tesir etsin diye ben 40 gündür şeker yemiyorum buyuruyor. Çocuğa şeker yeme demek için 40 gündür şeker yemiyorum buyuruyor. Demek ki sözün tesir etmesi için söyleyenin o sözü tatbik etmesi şarttır. Kendisi tatbik etmezse olmaz. Adamcağız kendisi sigara içiyorsa oğluna, oğlum sigara çok kötüdür bunu içme dese ne faydası olur? Baba sen niye içiyorsun demez mi? Önce kendisi bırakacak, içmeyecek, ondan sonra söyleyecek, o zaman tesir eder. Kendisi yapmadığı bir şeyi başkasına söylediği zaman hiç faydası olmaz. Adamcağız belki namaz bile kılmıyor, namazı anlatıyor. Diyelim yazmış kitabına. Buradan öğrenilirse, buradan okunulursa neye faydası olacak ki? Evet öğrenir ama tatbik etmez. Hele hele yazan kişi bir de bid'at ehli ise bu sefer ters tesirler meydana gelir. Zulmeti olur, daha soğumaya başlar. Yazan kişi kendisi tatbik ediyor ise ve bu işle yanıp tutuşuyor ise o zaman onun yazdığı tesir eder. Demek ki bugün insanların sokakta namaz kılmayanların namazı bilmedikleri için değil, öğrendikleri yeri seçemedikleri için. Bir ehl-i sünnet aliminin, bir evliyanın kitabından okuyup öğrenirlerse tesir etmemesi mümkün değil. Çünkü o kalbe tesir eder. Diğeri kalıba tesir ediyor sadece. O da tatbik edilemiyor. Demek ki su içeceğimiz kaynağı iyi öğrenmemiz, onu iyi seçmemiz lazım. Geçen bir iki hafta evvel burada bir misal verdiydim. 20 sene evvel yine buraya Tebeşhaneye bir müftü efendi gelmişti de uzak bir yerden. Saadet-i Ebediye'nin farkını anlamış. Şimdiye kadar diyor 1000 tane kitap okudum. 1000 tane kitap okuyacağıma bu kitabı 1000 kere okusaydım çok daha iyi olurdu diyor. Kendi sözü. 1000 tane kitap okudum diyor ama bir faydasını görmediğini söylüyor. Sonunda bu kitabı buldum diyor. 1000 tane kitap okuyacağıma bu kitabı 1000 kere okusaymışım. Demek ki tesir etmesi bunun için. Herhangi sıradan bir kitaptan ibadeti öğrenirse tatbik eder veya edemez. Veya ediyorum zanneder. Edepleri, sünnetleri hep noksan kalır. Doğru dürüst yapamaz. Ama Saadet-i Ebediye'den öğrenirse dört dörtlük yapar. O kişi namazını geçiremez. Mümkün değil, elinde değildir geçirmek. Namazını geçirmek onun için ölmekten daha beter bir şeydir. Hatta yani sünnetlerine de tam uyar. Her haline uyar. Niye? O kitabın yazarından tesir ettiği için. Fark burada. Saadet-i Ebediye'den öğrenen öğrendiğiyle amel eder.
Herhangi sıradan bir kitaptan öğrenirse öğrendiğiyle amel etmesi zordur. Edebilir, ediyorum zanneder ve noksan kalır. Bu farkı hissedersiniz. Yakinen hissedersiniz içine girdikçe. Demek ki yazan yazdığından önemlidir. Yani herhangi bir yazıyı okumak değil iş. Kimin yazdığına bakıp da okumak. Mühim olan bu. Demek ki o büyüklerin yazıları kalbe tesir eder. Tatbik edebilmek için bir aşk verir insana ve o yazıyı hayatına getirir. Tatbik eder ve o yazı onu cennete götürür. Hangi kaynaktan su içileceğini, nereden gıda alınacağını iyi seçmek lazım. Rastgele olmaz. Hatta Abdülhakim Efendi Hazretleri, bunu ara sıra misal veriyoruz böyle. Bir sağlık ocağı gibi bir yerde sıra beklerken 15 dakika bir kitap okudum buyuruyor. Oradaki okuduğum 15 dakikalık yazıdan kalbime gelen zulmeti aylarca zor çıkardım buyuruyor. Ki o büyükler bu zulmeti hissedip de zor çıkardım derse, bizim gibi insanlar o tür kitapları okursa, yani bid'at ehlinin kitaplarını okursa o zulmeti çıkarabilmesi zordur. Yani mümkün değil gibi. Ancak büyüklerin himayesiyle, himmetiyle Allah-u Teala'nın kurtarması mümkündür tabi ama bulaşmamak daha iyidir. Demek ki kaynak önemli. Yazan yazdığından önemli. Doğru kaynaktan alınırsa dünyaya da ahirete de faydası olur.